Merhaba.
Merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz.
<laughs> İki haftadır, iki haftadır kaldı.
İki haftadır kamp yapamıyoruz maalesef. Çünkü ekipmanlarımız kış şartlarına uygun değil e, ve biz kış boyunca kamp yapmamaya karar verdik. E, bu süreçte,
Fark ettik sokaktaki kedilerin de ekipmanları kışı geçirmeye uygun değilmiş ve onlara ekipman sağlamaya karar verdik.
evet, bu videomuzda ne yapıyoruz? Kediler için küçük bir ev yapıyoruz. Evimizde ihtiyacımız olmayan bir köşede duran e, bir neyimiz vardı? Ona ne komid, komodin deniyordu sanırım.
Komodin demek isterim ama e, adı yanlış çıkarsa hayırlısı. Doğrusunu sen oraya eklersin.
Aynen, aynen. Komu, komu, komodin, <laughs> komodo.
Komodin. Komo, komoda, komoda işte.
<laughs> Komodin.
<laughs> Bir şey.
Her neyse ismi şu an tam şey olmadı.
Ya bu çekmeceli bir şey. <laughs>
Evet evet, çift çekmeceli bir e, şey.
Yatak başında normalde durması gereken.
Heh, ondan var. Ama biz onu kullanmıyoruz. Onun için e, şimdi
Kullanmamak da değil aslında. Biz onu ta annemden getirmiştik. Ee, biz bunu dönüştürürüz, birilerine hediye ederiz, bir şeyler olur kullanırız diye.
aynen
Ama e, malzemesi biraz fazla su aldığı için o çekmece aksamı tutmuyor. Ee, bizim becerilerimizi aşan bir şey oldu. O yüzden biz dedik ki e, kedilere bir çatı verelim, bir oda verelim diye.
ki kış geliyor.
E,
Kar da yağacak büyük ihtimal. Kar yağdığında onların e, bir yuvası yok biliyorsunuz sokak hayvanlarının.
yani. Bugün otuz bir Aralık, hala hava çok güneşli. Güneşte çamaşır kurutuyoruz. Ee, ama sert bir kış gelecek ve o günlerde şu an bile sokakta barınmakta zorlanan çok fazla hayvan var. Maalesef eve alınıp sokağa atılan çok fazla hayvan var. Sokak şartlarına çok uyum sağlayamıyorlar. Biz de e,
En azından bir kısmına e, bir ev sağlamak için böyle bir şey yapmak istedik.
ama dubleks yapacağız. Yani birkaç tane şey.
Benim bundan haberim yok.
Du-, dubleks yap, çekmeceyi araya koyacağız. Bir şey olacak ya.
Yok, öyle olmayacak.
Dubleks olacak. Biz bir şey yaparsa en iyisi.
Hayır, hayır. Be- bizim o kadar mühendislik becerimiz yok. Dubleks olmayacak.
İki tane şey koyunca çatı, ikinci kat, çatı katı.
Ama bir- hadi bir, bir, bir kedi yavrularıyla gelirse oraya.
Ee, iki aileyi sığındıracağımıza söz vermedik ama iki kediyi yaşayabilir.
Hı hı.
Üç kedi
Dubleks olmaz. Sen yapabiliyorsan yap ama ben yapamam o dubleks.
dubleks olacak.
Neyse, e, bittiğinde göreceğiz artık ne olduğunu. E, güzel bir şeyler var kafamızda ama zaman da biraz kısıtlı gibi yani. Eğer yarın e, atmak için, yani bugün cumartesi, yarına kadar yetiştirmek derdimiz olmazsa daha detaylı, daha güzel bir şey yapabiliriz tabii ki.
Dubleks yapacağız. Görüşürüz.
O zaman başlayalım hadi. Az önce ismini söyleyemediğimiz yapacağımız şey bu. E, iki çekmecesinin şu arka kısımlarını çıkaracağız şimdi. Ön taraflarını birbirine birleştirip alttan bir kapı açacağız ve buraya oturtacağız. Daha sonra bir alt zemin ayarlayacağız. Şimdi Ayşegül aşağı indi. Ee, üst çatı için ve alt zemin için bizim daha önce bozduğumuz bir çalışma masamız vardı. Onun parçalarını kullanacak.
Şu var bir.
Bir daha kullanmam. Var var.
Ayşegül. Yardıma geleyim mi?
Yok, üstümde orak varmış da. <laughs> Kafamda çok kötü sahneler canlandı. Orada sıkışık aradan almaya çalışıyorum.
İkisi yeter mi peki?
Buna.
İkisi yeter mi?
Yani şu bile yeter bence.
Ama altını da kapatacağız ya.
Ee, çekmeceyi koymayacak mıyız altına?
Al- alta olmuyor sanırım çekmece ya.
Koyalım. Olur olur. Yaparız. Şu küçükler de var bak, bekle.
Tamam. Bence o şu son çıkardığın var ya.
Mahzeni bulmuşken.
Son çıkardığın var ya. O son çıkardığını alta zemin olarak koyabiliriz.
Ha, olabilir. Bunu da böyle çatı gibi yaparız.
Evet. İkiye bölüp çatı yaparız onu da.
Çekmece
Peki genişliği yeter mi sence? Yeter herhalde o üsttekinin ya.
yeter.
Bence daha fazla getirmene gerek yok.
Tamam.
Eğer ihtiyacımız olursa çakacak zaman aşağı iner aşağıda çakarız.
Tamam.
Tamam. Onu bırak.
Başka şeyler de var.
<laughs> Yok, hayır. Şu an anlattığım şeyi olsun. Neyse işte bunları böyle bu şekilde kullanacağız. Aşağıdan az önce gördüğünüz e, tahtaları da üst, birini üstüne birini altına koyup boyayıp güzelce üstüne bir resim falan çizebiliriz belki. Bir şeyler yapıp sonra da en üstüne böyle karda falan etkilenmesin diye muşamba geçireceğiz. Muşambayı da çakacağız. Sonra da bitmiş olacak. O zaman hadi hızlı bir şekilde işe koyulalım. Çünkü hava böyle iki saate kadar kararacak. Karanlığa kalmak istemiyoruz. Ne yapacaksın? Kahve. Kahve yap bence.
Hatta istersen şimdi şöyle löpçük diye kaldırıverelim.
Şu an değil. Şu an nine.
Yani
Bak bunu böyle yapıyorum şu an. Buraya koyduk ya. Şuradan aradan kapı açacağım bir tane. Dekupajla.
ha, sen öyle bayağı profesyonel bir şey düşünüyorsun.
Tabii. Buraya kapatacağız. Çift kat olmayacak o yüzden.
Evet.
Tek kat olması daha iyi.
Ha.
Ferah olur. İçeride geniş olur.
<laughs>
<laughs> Şu alta çok güzel oturur diye düşünüyorum. İnşallah oturur. Müthiş olacak bu altta.
Ha, ben sadece şey düşünmüştüm. Alt çekmeceyi oraya koyar, tık tık yandan monte ederiz.
Yok be tatlım.
Üstüne çatı gibi yaparız. Yani hayvan içine girer, yine takılır. Ama hani
Kapısı olacak. Çatısı olacak.
e, kedi kapıdan pek anlamaz ama sen bilirsin.
Anlayacak. Bundan sonra kediler kapıdan anlayacaklar.
<laughs> Lüksü tattıracağım onlara diyorsun.
Tabii canım.
<laughs>
Girişe ben taş falan döşemeyi de düşünüyordum böyle kapı girişine.
Olur.
Şey, yol yok, şömine yok.
Şömine de var mı? Baca koysaydım belki ileride sonu
Baca olabilir ha. Şuradan hava bacası. Bir iki tane delik dersek nasıl olur?
olur.
Gerçi kapıdan yeterince hava alacaklar zaten ya.
O da doğru.
Şimdi kafam karıştı.
Heyecanlandı şu an <laughs> arda arda fikirler.
Ne yapacaktım? Ha. Şunu buraya vidalayacağım. Şey, vidam burada yok ama içeride vida şu an ama
Nerede?
şeyde, çekmecede. Alet dolabının çekmecesinde en sağda kutunun içinde.
O benim hobi dolabım olan alet dolabı.
Evet, o artık.
Hmm, tamam.
O artık benim alet dolabım.
Kandırıldık ey halk.
Yapacak bir şey yok. Sahip çıkacağım anlamı devirde.
Kocamız dedik, güvendik ama.
Seni en beklemediğin kişi sırtından vurur.
<laughs> Ne kadar güven dolu konuşuyorsun ya. <laughs> Evet, iyi günde kötü günde kocam.
Sence bunun hangisi? Bu, bu mu? Şu herhalde ya.
Fikirlerime çok önem verir.
<laughs> Benim için en önemli şeydir senin fikirlerin.
Hemen kapma.
Şunu bir aynen matkaplayıver bakalım.
Matkaplayayım. Aha düştü. <laughs>
Düşmemesi lazım.
Çünkü iyi sıkıştıramamışsın. Bu mıknatıslı değil miydi?
Onun mıknatıs kısmı gitti. Kırıldı.
O zaman hemen şöyle yapalım. <laughs> Heh, iyi şey.
Dur.
Dur.
Azıcık öyle çalıştır aynen. Bastırmadan çalıştır.
Düştü.
Düşer. Az önce ben neler çektim onu yapana kadar.
Ama bu şartlarda çalışamayız. Ustam ben böyle olmaz ya. Tamam sen bırak, ben ayarlayacağım. Dur dur bırak bırak.
Sen çevir. Çevir.
E, bırak.
Bastırman lazım artık.
Bastırayım mı? Tamam.
Bastır.
Çekil.
Bastır.
Eline bir şey olur vallahi.
Yok yok, bir şey olmaz senin. Bastır. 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 Heh. <laughs> Tut, tut bunu. Tut bunu. Dur. Bekle. Bir daha çakayım dur.
Dur ben inat ettim, halledeceğim bunu ya.
<laughs>
<laughs> Allah. Ya kurban oldum. İçeride düzinelerce mıknatısımız var yani, bunu şey yapıverdim.
İyi de onun arkasındaki mıknatıs, içerideki mıknatıs da aynı değil ki.
Dur dur dur.
Bu tarafa geldiğine göre şöyle yaparsam ittir bu tarafa doğru. Bastır, iyi bastır.
Bastır dedin o bir.
Dur, ver bana.
Bırak tamam dur halledeceğim.
Çok iyi bastır, çok.
Ama bastırıyor. Bak oturmamış bu.
Bak buraya iyi bastırman lazım. Bastır.
Şey, omzumu koyayım. Bak om...
Dur.
Beni bastır bir. Ah evet.
Ha, bak.
Acıdı.
Şuraya geç.
Şey, <laughs> ya bu, bu ne bu, bu böyle olmaz. Bizim kaliteli malzemelerimiz var diyor.
Bas. Bas.
Yine bu, bu.
Bas tuşa bas.
Ha.
Bas.
Parmağımla ittirir.
Bas. <laughs>
E çekil ben yapacağım. Bak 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 şimdi.
Tam bak buradan mı bastır ama?
Tamam yapacağım bak şimdi.
İyi bastır ha. Ay. Yavaş, basma çok hızlı.
E, düğmeye basma, üstten bastır. Tamam.
Yani niye böyle oluyor biliyor musun? Ucumuz iyi olmadığı için böyle oluyor. Uç almamız lazım.
Yine mi ya?
Tamam. Yine düştü. Kalk.
Tut oğlum.
<laughs> Nereye gitti o? Şu arkasını da iyice bir desteklememiz lazım bunun. Ya. Evet işte. Son hali. Şurası biraz dışta olmuş ama problem değil. Kapımız bu. Şu altını da komple kapatacağız. Oradan içeriye atlasın. Önüne de şöyle bir yağmur da geçmesin diye belki bir şey daha çıkarırız. Şunu da üstüne takacağız. Müthiş olacak. Müthiş.
Eline sağlık ama kahve çok güzel olmuş.
Afiyet.
Dinlendirdi. Aslında imkanımız olsa böyle mesela ahşap bulabilsek bir yerlerden daha fazla yapardık.
Hmm.
Başka yerlere de bırakırdık.
Aslında e, evet, strafor bulsak laminantlar vardı ya çöpün kenarından aldığımız.
Çünkü uğraşmak çok güzel böyle şeyler. Laminat çok şey ama ya. İnce.
Ama straforla yapınca
Bilmem. Aslında bunun içine de iki üç tane yalıtımlı köpük alıp yapabilirdik de abartmaya gerek yok. Evet.
yani başka bir ince malzeme, hani bu kalın bence yeterli. Ama sadece straforla yapıyorlar.
Gerçi hayvanlar zaten
Bence bir de güzelliğinden çok işlevselliğine önem vermeliyiz.
ama güzelliği biliyorsun. Güzellik benim için önemli bir şey. Yaptığım işin güzel olması gerekiyor.
Ya evet çok haklısın ama hani mesela eğer daha fazla yapmaya çalışırsak hani malzeme tedarik edelim bilmem ne falan filan.
Ya o zaman mesela diyelim ki böyle bir şeye giriştik. Şu an öyle bir şey yok da. Olduğunda giriştik. Bir yandan ben yaparım, sen güzelleştirirsin. Ben yaparım, sen boyarsın. Ben yaparım, sen çizersin. Okey.
Sen yaparken ben bir tane daha yapsam mesela.
İkinci günden herkese merhaba. Dün bildiğiniz üzere bu şekilde bırakmıştık. Şimdi geri kalan yerlerini yapacağım ve artık aşağı doğru götüreceğim bunu. Ee, şurasını yapacağız bugün şu tahtadan. Sonra şu ön kısmında, ön kısmında şu altı kalmıştı. Onu da yapacağım. Şu tahtaları kullanmaya karar verdim. Elimde şu kalınlıkta herhangi bir tahta yok. Oraya kesemeyeceğim için bunları kullanacağım. Bunlar da elden çıkmış olacak bu şekilde. Sonra içine bir minder gibi bir şey koyacağız. Üzerine şu muşambayla, bu muşambayla kaplayacağım. Kapladıktan sonra da her tarafını kaplayamayacağım büyük ihtimal. Kapladıktan sonra da bunu aşağı yerine götüreceğiz. Tabii ev sahibinden nereye izin alırsak oraya koyacağız. Şöyle bir göstereyim. Tabii daha yapacak şeyler var ama böyle fırsat buldukça evimiz bu. Arkasını da kapattım. Şuraya da bir hayvan girebilir belki. Ee, yani şu an buradan içeriye atlayacak. İçeriye bir minder koyacağız. Bir de belki şu kenara falan mama kabı koyarız. İlk önce alışması gerekiyor hayvanların tabii. Sonra da güzelce karda, yağmurda kullanırlar. İnşallah bakalım. Öyle diye niyetlendik ama hayvan girmeme ihtimali de var tabii ki.
Nasıl oldu mu?
Güzel görünüyor. Telefon versene.
Burnum nasıl?
Çok güzel.
Gözümü açamıyorum ki.
Sonunda.
Sonunda bitti. Şu var. Rüzgara karşı dayanıklı.
<laughs>
Şuraya koyuyorum.
Aynen, orası güzel. Kuytu da görünüyor.
Aynen. Şöyle. Ben ileride şöyle bir de şey yapacağım oraya. Giriş. Tamam. <laughs> Güzel olacak bence öyle.
Otopark falan da yok.
Biraz yamuk durdu ama dur bir düzelteyim onu. Gerisini yaparız artık orada.
Aynen. Mama da koyalım içine ki görsünler, bilsinler.
Getireyim mi hemen mama?
Hadi getir.
Şöyle yırtıyor musun?
Aynen. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ray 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 ray.
Böyle şöyle yapayım.
Yol, evet, giriş. Dubleks olmuş.
Dubleks olmadı. Evet, o orasını şey yaptım tabii canım.
Dubleks, çatı katı var. Dubleks, evet.
Ee, arka tarafına muşamba koyduğum için senin isteğin üzerine muşamba koydum arkasına da.
Evet.
Onun için böyle oraya da girebilecekler tabii ki.
Aynen. Şimdilik buraya koyduk ama kış koşullarının nasıl gelişeceğine ben. <laughs> E şimdilik buraya koyduk. Burada güzel görünüyor ama hani kış koşulları nasıl gelişir? Kedilerin güzergahı nasıl olur? Nasıl daha güzel kullanırlar falan. Belki daha kuytu bir yere koymamız gerekiyordur falan. Bilemiyoruz. Birazcık izleyip karar verip ona göre yerine konumlandıracağız.
Evet.
Ama e, komodinimizin <laughs> hala bakmadım ona komodin. <laughs> E, komodo komodin mi?
Komodin, komodinmiş. Evet.
<laughs> Komodinin e, bu şekilde bir e, sevimli kedi evine evrilmesi hepimizi, yani en azından bizi <laughs> Gürses ailesini mutlu etti. <laughs>
Atma dönüştür.
Evet, kesinlikle. Ve çok faydalı bir şey için kullanıldı.
Evet.
Mutluyuz. Kedi evimiz hayırlı olsun.
Karda düşünsene böyle kar yağmış ve üç dört tane kedi orada barınıyor. O zaman daha mutlu olacağız kesinlikle.
Evet. Ama bir metre kar falan yağarsa o zaman kuytuya çekeriz. <laughs> Çünkü buraya kadar olur.
Önünü falan açarız canım bunu.
Yol açarız.
Temizleriz.
Ya.
Tabii. Tabii ki. Öyle bırakır mıyız? O zaman ne diyoruz? Bu videoluk bizden bu kadar diyoruz.
İnşallah çıkmışızdır. Bence çıkmıyor şu an, ters ışık.
Şöyle. Bu videoluk bizden bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.